Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Karşımda Atilla Bey var, Büyükelçilik Ticari Ateşesi. Evet. Hoş geldiniz öncelikle, çok teşekkür ediyorum.
Sizler de hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda sizlere Ukrayna, biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı var ve bunun etkilerinde bizim Polonya'daki Türk şirketlerinin nasıl pozitif etkisi olacak ve ayrıca Polonya'daki ticaret hacmi hakkında da Attila Bey bilgi verecek. Videomuza başlamadan önce burada ticaret ateşeliğinin ilgili iletişim adreslerini de bırakabilirim. İsterlerse e-mail ile de ulaşabilirler sizlere. İsterseniz başlayalım. Attila Bey, bu savaş hepimizi üzdü tabii ki de ama genel olarak hani pozitif olarak nasıl bir etkisi olabilir bizim Türk şirketlerine? Genel olarak bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle merhabalar. Yaşanmakta olan acı ve yaşanmaya devam etmekte olan acının üzerine tabii konuşmak biraz insanı üzüyor. Ancak her halükarda bir örnekle anlatayım. Bir hasta 40 derece ateşi varsa ya iyileşir ya ölür. Yani bu ölecek diye bir şey yok, iyileşecek. Yani bu sorunlar inşallah hızlı bir şekilde çözülecek ve insanlar da, Ukrayna halkı da kendi topraklarında tekrar ülkelerini yeniden inşa edecekler ve çok daha iyisini yapacaklar. Tabii bunu yaparken de illaki kendi gücüne, kendi insan gücüne, beşeri sermayesine ve kendi ülke ekonomisinin yanı sıra yurt dışından gelecek olan bazı yardımlar ve yurt dışından gelecek olan teknik destekler ve orada iş görme kabiliyetine haiz firmaların da yer alması kaçınılmaz. Yabancı, Türk, Ukraynalı hiç fark etmez. Tabii bizim çok uzun yıllardır Ukrayna'yla ve Polonya'yla farklı farklı ilişkilerimiz var. Ve bu ilişkiler tamamen barış temeline dayalı ve ticaretin geliştirilmesi, ekonomik, sosyal, kültürel ilişkilerin arttırılmasına yönelik olan hamleler. Ve Doğu blokunun dağılmasıyla beraber öncelikle Türkiye'ye biliyorsunuz Polonyalı iş adamları geliyor. Türkiye'de mal takası şeklinde ticarete başlıyorlar. Daha sonra Polonya'ya götürüp satıyorlar ve bu şekilde çok hızlı bir çark dönüyor. Ve akabinde Rus, Ukraynalı, Romen, yani bu şeyden Sovyetki Soyuz'dan dağılan cumhuriyetlerin insanları da geliyor Türkiye'de ticaret ediyorlar ve bir ticaret şekli gelişiyor. Bu yıllar içerisinde sürüp gidiyor. Tabii bu ticaret şekli ülkelerin ticaretlerine, ekonomilerine yön vermeleriyle zaman içerisinde kabuk değiştirmeye başlıyor. Çok daha yasal zemine oturan, çok daha birbirini tanıdık hale gelen, artı ulaştırma ve iletişim sektörünün dünya çapında çok hızlı bir şekilde, geometrik bir şekilde artması bazı şeyleri daha kolay hale getiriyor. Ve firmaların, insanların birbirlerini tanımaları, iş yapmaları çok daha kısa ve daha etkili halde oluyor. Tabii ortada yıkılmış birçok şehri mahvolmuş bir Ukrayna var. Polonya'daki Türk iş adamları camiası da çok uzun yıllardır burada layıkıyla ticaretini yapıyorlar ve Giderek de genişletiyorlar işlerini. 25-30 senedir burada olan ve güzel projelere imza atan firmalarımız var. Bizim tabii Polonya'daki Türk firmalarına tavsiyemiz, ilk dileğimiz Ukrayna'da bu acının bir an önce bitmesi ve sulhün gelmesi ve tekrar ülkenin inşa olması ve bu inşa sürecinde de bizim Polonyalı'da yerleşik Türk firmalarımızın da bu süreçte yer almaları. Tabii sektörüne bağlı olarak gelişmeler olacak. İnşaat sektörü öncelikle, artı gıda sektörü, orada dağılan bir dağıtım zinciri hususu var. Onların tekrar yerine getirilmesi, abad edilmesi, işler hale getirilmesi ve orada transport unsurlarının hızlı bir şekilde devreye alınması ve mal ticaretinin sorunsuz bir şekilde akmaya başlaması hususları var. Tabii Polonya, Ukrayna'ya en çok yardımcı olan, bu acıyı çok yakınında hisseden bir ülke. Tarihsel olarak, sosyal, kültürel olarak da bağları var. Özellikle batısıyla. Ve Polonya, Ukrayna arasında çok ciddi bir ticaret ve ekonomik ilişkiler gelişecek. Her safhada, her sektörde bu olacak. Ve burada da Türk firmalarımız, Polonya'da yerleşik Türk firmalarımızın da fayda sağlayacağını, Ukrayna'nın tekrar yeniden imar edilmesine katkıda bulunabileceklerini düşünüyoruz. Bu açıdan öncelikle dileğimiz ve duamız bu savaşın bitmesi ve ardından da Ukrayna için, Ukrayna ekonomisi ve ticareti için yapılabilecek hususların hızlı bir şekilde gözden geçirilip atağa geçilmesi, yani yol alınması diye söyleyebiliriz.
Genel olarak bu konsorsiyumda büyük ihtimal birçok şirketler, birçok ülkeler Ukrayna'ya yardım amaçlı yeniden inşa sürecinde birçok ikili görüşmeleri olacak. Türkiye'nin de büyük ihtimal Ukrayna'yla bu alanda görüşmeleri oluyordur, değil mi?
Tabii ki. Yani Türkiye ve Ukrayna arasında zaten süregelen ve zaman içerisinde çok ivmelenerek artan ilişkilerin devam edeceği malum. Türkiye-Ukrayna ikili ilişkiler bazında baktığımızda biz Ukrayna'nın şu anında ve sonrasında da yanındayız. Ticaret ve ekonomi olarak ve orada da ciddi bir Türk toplumu oluştu. Yani yaklaşık 25 bin kişi olarak söyleyebiliriz. Ve Ukrayna ekonomisinde de ticaretinde çok ciddi yer alıyorlar. Birçok inşaat projelerinin gerçekleştirilmesi, birçok ticarete konu olan malların sevkiyatı ve orada iş yapılması, artı bazı devletler için stratejik olarak görülen sektörlerde Ortaklaşa iş yapılması bu ilişkilerin devamının çok daha iyi olacağını bize gösteriyor.
Polonya'da birçok küçük, büyük ölçekli şirketler var. Ayrıca Türkiye'den buraya halihazırda birçok şirketler de açılıyor her gün. Ticaret yapmak amaçlı, ihracatı arttırmak amaçlı. Peki böyle bir durumda mesela küçük ölçekli veya orta ölçekli bu kuralları bilmeyenler ya da bu konsorsiyumda bulunmak isteyen kişilere destek olabiliyor musunuz? Bilgilendirme, yönlendirme yapabiliyor musunuz?
Tabii şimdi halihazırda giden bir savaş ve ortada bir düzenin olmaması nedeniyle şu anda biraz daha bekle ve gör şeyindeyiz. Daha çok insani yardımlara odaklanmış durumdayız. Ve oradaki insanlara yardım götürülmesi, oradaki insanların oradan çıkarılabilmesi, yani en azından çocukların, yaşlıların, bu konuda Türkiye layıkıyla elinden geleni yapıyor. Sadece oradaki yaşayan Türkler için değil, her ülkeden, her dinden, dilden insana bu elimizi açtık ve bunu yerine getirdik. Bundan sonra bir ortada bir halihazırda bir konsorsiyum gibi bir şey yok aslında. Ama tabii bu yapılanmalar oluşacak.
Oluşacak. Hı hı.
Yani bizzat Ukrayna devleti resmi kanallarıyla bir talep listeleri geçilecek. İlk evvel emir istenen listeler geçilecek. Daha sonra ki ticarete konu olacak, ekonomik kalkınmaya, yeniden yapılanmaya, yeniden inşaya konu olacak bir listeler olacak. Ama şu an biraz erken, ancak gelişmeleri takip etmekte fayda var ve ne yapabilirim ben de Ukrayna ekonomisinin kalkınmasında ve benim ticari hayatım daha da iyi olmasında ne yapabilirim diye şimdiden sorgulamak lazım kendimizi.
Hı hı, hı hı. Anladım. Çok teşekkür ediyorum Attila Bey <laughs> verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim, keyifle, keyifle.
Son olarak da hani aktarmak istediğiniz mesaj var mı videoyu kapatmadan önce?
Öncelikle barış diliyoruz. Yani Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh. Bunun öneminin çok daha ortaya çıktığını görüyoruz bu dönemde. Umarım Ukrayna insanı acısını bastıracak şekilde ve hızlı bir şekilde bu barışı tesis ederler. Umarım Rusya, yani ölen sadece Ukrayna değil, Rus askeri de ölüyor. Analar acı çekiyor, evlatlar toprağa düşüyor.
Kesinlikle.
Yani inşallah bu acı her iki taraf için de biter.
İnşallah ki onlar başta ayrıca Polonya halkı, Türk halkı ekonomik olarak da global dünyaya da çok büyük eksi etkisi oluyor değil mi?
Çok büyük tabii. Yani biz Polonya ve Türkiye aslında birbirine çok benzer. Biraz konuyu farklı bir yere getiriyorum ama Türkiye ve Polonya birbirine çok benzer yapılanmalar içerisindeyiz.
Hiç problem değil.
Polonya Avrasya ile Avrupa'nın ortasında olan bir yer. Tam yolların kesiştiği bir yer aslında.
Gerek Gdansk tarafı, yani Baltıklardan aşağı Slovenya'ya ve Viyana inişi ya da Akdeniz'e doğru iniş, gerek doğudan Batı Avrupa ülkelerine doğru gidişte güzel bir nokta. Jeopolitik bir önemi de var. Jeoekonomik önemi daha da önde şu anda. Ve bu Avrupa Birliği'ne üye olması sürecinden itibaren Avrupa Birliği fonlarını çok başarılı bir şekilde kullanan ve her sene iyi büyüme oranları yakalayarak çok ekonomisine ve ticaretine ve insana çok hızlı kabuk değiştiren başarılı bir ülke Polonya. Türkiye'de aynı şekilde, Türkiye'de ticaret yollarının üzerinde olan bir ülke. Bunun için dostumuz ve düşmanımız <laughs> malum çok oluyor.
Maalesef.
Ama kendi ekonomisi, beşeri sermayesiyle, ekonomi gücüyle çok ileri noktalara gelmiş ve çok yakın bir iki sene içerisinde de dünyanın odak noktalarından birisi olacak bir ülke. İki ülke arasındaki bu ilişkinin devam etmesi her tarafa mutlak fayda sağlayacaktır. Ve Polonya ve Türkiye birbirine rekabet eden ülke değil, birbirinin tamamlayan ülkeler aslında. Bu anlamda birbirimizi ticareten yıpratmaya getirecek bir konu yok. Daha çok tamamlayıcı sektörler, tamamlayıcı mallarla, tamamlayıcı hizmetlerle iki ülke arasında ilişkiler gelişiyor. Ve şu ana kadar da bu sene itibariyle, 2021'in sonu itibariyle de ticaretimiz daha önce hiç görmediğimiz hacimlere ulaştı. Ve bunun 2022 ve sonrasında da devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii dünyada ciddi şekilde tedarik zincirleri kırıldı.
Covid, Çin olayları
Evet, Covid'in başlaması ve ardından işte malum Amerika-Çin ticaret savaşları ve şeyin bu tedarik zincirinin kırılması ülkelerde ciddi şekilde şapkayı öne koyup tekrar karar alma süreçlerine itti. Tabi burada en önemli ortaya çıkan hususlardan birisi delocation dediğimiz üretim merkezlerinin ya da tedarik merkezlerinin bir şekilde kaydırılması.
Türkiye'ye yine.
Yani her ülke kendi bölgesine yakın, kendi alanına yakın, kendi periferisindeki bölgelerde ticaret etmeyi, orada üretim yapmayı, oradan tedarik etmeyi ön plana getiriyor. Yani artık Çin'den ya da Güneydoğu Asya'dan ya da Uzak Doğu'dan bir malın buraya gelmesinin çok bir ekonomik olarak da avantajı bulunmuyor.
Ki konteyner fiyatları zaten 2-3 katına çıktı.
Konteyner fiyatları 2-3 kattan da fazla arttı ve ciddi şekilde üretim, yani ham madde ve ara girdi tedarikinde çok ciddi bir sıkıntı var.
Bir de arttı. Bir de gönderim süresi de var. Hı hı.
Yani çok basit bir çip diyoruz. Bir Ukrayna Savaşı'ndan dolayı neon gazı krizi olacak.
Evet.
Bir Çin'in magnezyumu vermemesi, araç üretiminde kullanılan komponent ya da işte Alaşım yapılırken kullanılan bir madde. Yani o kadar çok husus var ki sanki ülkeler biraz deglobalization'a ve merkantilist politikalara doğru gayri ihtiyari ya da bilinçli bir şekilde geri dönüyorlar.
Kesinlikle.
Ve burada da Polonya ve Türkiye iki ülke işbirliğini geliştirerek çok daha iyi noktalara gelecektir.
Evet, ben bunu da görüyorum. Hatta Polonya-Türkiye ilişkileri hem ticari hem de bir dediğiniz gibi artık rekabet değil dost statüsüne geçti. <coughs> Yani ben uzun yıllardır yaşıyorum burada.
Evet.
Ben bu kadar iyi ilişkileri görmemiştim geçmişte.
Evet.
İnşallah böyle de büyüyerek de devam eder.
Tabii ticaret hacmimiz örneğin bu sene 9.3 milyar dolara çıktı. Yani bir önceki sene 2020'nin sonunda, tabii 2020'nin daha farklı parametreleri, ortamları vardı. Yani 2020'ye göre %26-27 falan arttırdık ticareti. Yani tabii bunda hem Türkiye'nin hem Polonya'nın iş adamlarının mutlak faydası var.
Tabii ki de.
Ve ortada sorun çözen ve yol açan siyasi liderliğin ve bürokrasinin de mutlak faydası var.
Kesinlikle, kesinlikle. Attila Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Burada Ticaret Teşkilatı'nın tüm açıklamalarda iletişim adreslerini de bırakacağım. Sorunuz olursa veya ulaşmak isterseniz e-mail atabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.